Bir işin ters gitme ihtimali varsa mutlaka ters gidecektir. Bir işin birkaç farklı şekilde ters gitme ihtimali varsa hep en kötü sonuçları doğuracak şekilde ters gidecektir. Ya da daha bilindik haliyle üstüne reçel sürdüğünüz bir ekmeği yanlışlıkla yere düşürürseniz mutlaka reçelli tarafı halıya denk gelecektir. Şimdi daha tanıdık geldi mi? Murphy Kanunları. Spectra kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda dünyaca ünlü Murphy kanunlarından ve bize anlatmak istediklerinden bahsedeceğiz. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve Spectra kanalına abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle bu Murphy kanunlarının nasıl ortaya çıktığından kısaca bahsedelim. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Amerika Hava Kuvvetleri'nde ani hızlanmanın insan üzerinde ne gibi etkileri olduğunu araştırmak için bir deney yapılıyordu. Bu deney için bir denek ve milyonlarca dolara mal olan ekipmanlar gerekiyordu. Tüm ekipmanlar büyük incelikle ayarlandı ve bir doktor denek olmak için gönüllü oldu. Veri kabloları denek üzerine bağlandı ve deney başlatıldı. Fakat elde edilen sonuçların beklenen sonuçlarla uzaktan yakından alakası yoktu. Anlaşıldı ki denek üzerine bağlanması gereken kabloların tamamı yanlış bağlanmıştı ve doğal olarak tüm oklar bu kabloların bağlanmasından ve veri aktarımı güvenliğinden sorumlu olan mühendis Edward Murphy'ye döndü. Deney başarısız olmuştu ve bunun sorumlusu Edward Murphy'ydi. Bunun üzerine basın toplantısına katılmak zorunda kalan Murphy daha sonra Murphy kanunları olarak adlandırılacak söylemlerde bulundu. Halbuki özür dilerim, milyonlarca dolar harcanan deneyde istense bile zor yapılacak basit bir hata yaptığım için deney çöp oldu da diyebilirdi. Ama bunun yerine söyledikleri birkaç ay içerisinde mühendislik alanında çalışanlar arasında büyük bir popülarite kazandı ve kısa süre içerisinde kanunlaştırılarak Murphy Kanunları ismini aldı. Peki bu kanunlar Murphy'nin beceriksizliğini örtbas etmek için uydurduğu şeyler mi? Yoksa bize anlatmak istediği başka bir şey mi var?
Find the gear, dumbass.
Grind it.
Shut it, Tom.
What'd you do, Murph?
Ah, uh, she didn't do nothing. Blew the tires off.
Murphy's Law.
All right, Tom.
Shut up.
Grab a spare, Tom.
That is the spare.
Herkes bu kanunlar içerisinde kendinden bir şeyler bulabilir. Zaten Murphy kanunlarının bu kadar popülerleşmesini sağlayan da bir nevi bu durum oldu. Kanunları okuyan veya dinleyen herkes bir yerden sonra vay ne kadar da doğru, aynısı benim başıma da gelmişti gibi tepkilerde bulununca bu kanunlar ağızdan ağza büyük bir hızla yayıldı. Kanunların bu şekilde yayılmasından sonra Murphy bunlara birçok kuram daha ekledi ve hatta tüm bu söylemler ve kuramlar bir süre sonra kitaplaştırıldı. Üzerinden zaman geçtikçe yeni teknolojilerle ve yeni dünya düzeniyle uyumlu olacak şekilde birçok yeni kuram da eklendi. Şimdi birkaçını mutlaka sizin de deneyimlediğiniz Murphy kanunlarına bakalım.
En temel iki Murphy kanununu videonun başında söylemiştim. Bir işin ters gitme ihtimali varsa mutlaka ters gidecektir ve bir işin birkaç farklı şekilde ters gitme ihtimali varsa hep en kötü sonuçları doğuracak şekilde ters gidecektir. Diğer kanun maddeleriyle devam edelim. Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar ya da felaket doğuracaksa kesinlikle bu olasılık gerçekleşecektir. Bir işin ters gidebileceği olasılıkları engelleseniz bile anında yeni bir olasılık ortaya çıkacaktır. Otomobil tamir ederken düşürdüğünüz alet mutlaka aracın en ulaşılamayacak yerine düşer. Hayatta deneyimlemesi en güzel şeyler ya kanun dışı, ya ahlak dışı ya da şişmanlatıcıdır. Çözülen her problem yeni problemler yaratır. Bozulan bir alet tamire götürüldüğünde çalışır. Popüler olan kişi sevilmemeye mahkumdur. Beklenilen telefon ya banyoya girince, ya tuvalete girince ya da telefonun şarjı bitince gelir. Kendinizi iyi hissediyorsanız kaygılanmayın. Kısa süre içerisinde geçecektir. Konuşmanızda bir yanlış yapana kadar kimse sizi dinlemiyordur. Olumsuz beklentiler olumsuz sonuçlara götürür. Olumlu beklentiler de olumsuz sonuçlara götürür. Eğer saldırı anında her şey planlandığı gibi gidiyorsa muhtemelen pusuya düşmüşsünüzdür. Bir iş üzerinde çalışırken artık işinize yaramayacağını düşünüp yerine kaldırdığınız şeye hemen tekrar ihtiyacınız olur. Evlilik güzel bir ilişkiyi bitirmenin en zahmetli yoludur. Aradığınız şeyi en son baktığınız yerde bulursunuz. Herhangi bir şeyin olma olasılığı onu isteme seviyenizle ters orantılıdır. İstediğiniz şey ondan vazgeçtiğinizde gelir. Saatlerce aralıksız çalışsanız bile tam işle ilgilenmediğiniz anda patron gelir. Tanıdık birileriyle karşılaşma ihtimaliniz görünmek istemediğiniz zaman daha yüksektir. Sigara dumanı her zaman ondan en rahatsız olan kişiye doğru gider. Radyoyu açtığınızda sevdiğiniz bir şarkı çalıyorsa muhtemelen bitmek üzeredir. Bir şeyi kaybettiğinizde ne kadar ararsanız arayın yenisini alana kadar bulamazsınız. Yalnız başınıza en masum filmi bile izliyor olsanız içeri gelen kişi en görmemesi gereken sahneye denk gelir.
Trafikte boş olduğunu gördüğünüz şeride geçtiğiniz anda şerit tıkanır ve geldiğiniz şerit su gibi akmaya başlar. Aynı şekilde hızlı ilerlediğini gördüğünüz bir kuyruğa geçtiğinizde kuyruk aniden tıkanır ve tabii ki geldiğiniz kuyruk hızlanır. Bu listeyi daha da uzatmak mümkün ama olayın özünü anladık sanırım. Edward Murphy'nin ne kadar karamsar bir adam olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat atladığınız bir nokta var ki tüm bu olaylar Murphy öyle dedi diye başımıza gelmiyor. E o zaman bu ve bunlara benzer talihsizliklerle dolu hayatta Murphy'ye hak vermekten başka çaremiz kalmadı. Peki biraz önce sorduğumuz soruya geri dönelim. Sizce Edward Murphy bu kanunları açıklarken kendi beceremediği işlemi örtbas etmeye mi çalıştı, yoksa bu kanunların anlatmak istediği başka bir şey mi var? Murphy kanunlarının öncelikle mühendisler arasında yaygınlaşmasının bir sebebi var. Çünkü mühendislik mesleğinin temelinde sorgulamalar ve geliştirmeler vardır. Eğer bir konu üzerinde çalışıyorsanız en olmayacak gibi görünen kötü senaryolar üzerinde de kafa yormanız gerekir. İhtimali düşük dahi olsa tüm olumsuz varsayımları sanki gerçekleşecekmiş gibi düşünüp işlemlere öyle devam etmelisiniz. Murphy kanunlarının da söylemeye çalıştığı şey aslında bu. Kimse size umutlarınızdan vazgeçin ve tüm bu talihsizliklerle yaşamaya alışın demiyor. Aksine aldığınız risklerin farkında olun, ne gibi sonuçlar doğurabileceğini henüz işe başlamadan önce iyice hesaplayın ve kendinizi en olumsuz senaryoya hazırlayın. Böylece kötü sürprizlerle karşılaşmanız neredeyse imkansız hale gelecektir. Hedeflerimiz, hayallerimiz planladığımız gibi gerçekleşmeyebilir. Hiç beklemediğimiz zamanlarda başarısızlıklarla karşılaşabiliriz. Fakat tüm bu durumlarda hayallerimizden vazgeçmek yerine daha gerçekçi ve daha az olumsuz senaryoya sahip yeni planlar yapmalı ve hedeflerimize doğru emin adımlarla ilerlemeliyiz. Tabii Murphy kanunları işler ters gitmeye başladığında sığınacağımız bir liman olmamalı. Aksine bunun böyle olabileceğini Murphy söylemişti, benim de göz önünde bulundurmam gerekirdi diyerek çuvaldızı kendimize batırmalı ve olumsuzlukla sonuçlanabilecek ihtimalleri ortadan kaldırmaya çalışmalıyız.
Why did you and Mom name me after something that's bad?
Well, we didn't.
Murphy's Law.
Now, Murphy's Law doesn't mean that something bad will happen. What it means is that whatever can happen will happen, and that sounded just fine with us.
Murphy kanunlarından ve bize vermek istediği asıl mesajlardan bahsettiğimiz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Spectra kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.